Dadga Cezayir Grana Harpeti ya Dügemin Albakure Kurdistanı Liserdoza Akademisyeni Kurt Hizullah Kutum bir yara berat kırna bida. Kuşber peyva Bji Kurdistan 5 sal cezaj boyu daha atfasın. Dadga Cezayir Grana Harpeti drunustuna nehe Nisan ede bıprani adengan bir yarda ku parvekrinin Hizullah Kutum el sermedya cıvaki ne tavanın. Uçarçoveya Azadiya Ramane de bıkar peyva Kurdistan ravadikin. Akademisyen Hevdullah Kudum Kulbeşa Malige Yazanınqa Hafrat Haarpet Imamostebul Sermediya Jvaqi Salbagara Şoreşa Iloni Parvegribu Gotubul Şoreşa Iloni Ilhamu Kurdan Biruzbe Ubiji Kurdistan Biştive Parvekrne Jariye Serokat Yazanınqa Hafrat Evç Kharhatbu Durxıznu Ala Türkiyeli Serdelge Oday Abi Hatbu Daninu Şeref Poresan va Hatbu Minçapgrin Bişreji Doza Propaganda Tarixına Terrori Serhatbu va Grinu Dozgəri 5 Sal Cezaa Jbovidafaskrbu Heyzullah Kutum, Jive Doze Hat Berat Kirin. Bajar Emirçin ya Türkiye'ye mamoste zaman Türk'ü Hudayi Morsunbül, bühünce taku zarokan teşviki dersin hel bejarti yen zazaki ve kurmanji kirine, düt doz lihat ve kirinu, bühe hünce teji kirin. Hudayi Morsunbül'e kul navçıya ak denize ya Mersin'e mamoste tiya khu dekir, bühünce taku zarokan rab kurdi da akı ve u agahiyen lisir kurdi dede, hat ceza u sızadan. Li gorin uçya kabistu çare evsere hafd mahaya li sir morsun bülle korin te girin. Li gori gotina mamosteye sürgün kiri, jber dersede gotiye eji kurde alevime evji buye sedema li korini. Kudayi morsun beje ku danasina Salahaddin Eyyubi ya bu khande karanji ve ki sujati yeditin. Ub tohmeta li korina fermandarin kurdike ketige nav dosya li Mamosteye kub dayina minakin zimane kurdi hatiye sürgün kirin, د د زانین کو اولو سر زمانه کردی خواتان دکو د خوازه جیرو پی و ماموستتی زمانه کردی بکه بارو یا دیار بکری یا کردستانی ایریشان جات پرسی یا لخون یا ایل دیجی کرد حاطه بو کرن به داخویانی اکی شرمزار و تلعین کر چند روش بری لزانگاه کارامان اولو محمد بیا خون یای کومک خونده کارین کرد جبر مزیکا کردی گهدار کربون و گوون گراند بون سیوی اکی آدارا دو حزار جالی کومک نجات ترک و Ebnave Ülkücüyen Karamanoğlu Mehmet Bey ve Rasti Erişi Hatibun. Navenda Mafen Rovan Abaru ya Diyarbakır, Dilbare ve Bugeri'de Dağuyani Davra Gahan, Emeri Şadici Nasnamı Uzmanı Kurdi Yanıcat Peresli Şermezar Otelindikin. Dağuyani'ye de hatiye diyar kirin ku dün uçeyin medyaya da derket ya holi Kurd, Jber Nasnamı Uzmanı, uzmanı Kuyye Kurdi Rasti Erişi Hatine. O ev ku yen nefret ve vücuda khuazi, bandoreke neyinil serkesin rasti erişi hatine dike. Her vaat gördün ki politika en juda kuzi bu zamanı kuşber hezen evle kariye berpersiyariyen kuvvet jinayının, o her vaha be cezabun bandoreke ereni il serpe erişe nijat perestidike. ki. Baroya diyar bekre Bangalı persine jbove erişe kuru, ragahan ku evde prosya darazeci jinezik ve bishopinin. Sıroke gişti BBP Mustafa Destecid Kongreya Partiya Xoya Trabzoni girtina HDP Kırrojava Xovgo HDP Çibe PKKJ Ewe Bila HDP girtin Mustafa Destecid Kut Sıroke BBP Ye Lisir Guftugu En girtina HDP Ağabey Ugo HDP Berdevkiya PKK Olgori Makaza Goni Dibay Sedi Sed Vare girtin Herwaha Destecid Bangrı Partiyen Siyasici Kırku Hemul Hember HDP Biyek Dengi Rabastin Seroke gişti GBB peli serevşa ya parlamentera HDP ya Diyarbekre Semra Güzel, minaken khu domandunu, de devam ağa haftana khu de bangre seroke gişti Kemal Kılıçlar olu Mustafa Desteci go, damatu çuyi cemhef serokeyin HDP, bipirse ka Semra Güzel lü kudereye. Le en bu khuad zanin ku, au naha derbasi qan dili buge. Bajarı Afrin'e Kürdistan'ı malum ilkeyin Kürdan'ta indese serkirin. Çektarın grupa LJP El Şamiye ve Pekutu bu çekan destanın eser Firoşgeyin Volaltiyan. Ravanga Suriye yama fen mirovanu çalakvanın xocihi dan zanin ko Firoşgeyin Wan grupin kirine. Her Firoşgeye ki mahane bi 5 dolaran bi her kışe ki Mahane bi 2 lirayın Türkiye'dan ekri. Her vahal navçiya ma bataya Afrineji gruba Liwa Semerkand seri her mihu bizine 2 dolar baca çeyrandı edaniye. Ligori hemen çafkan yan lügunde imaray alma bataya çekdaren arteşan iştimani yapsar Türkiye'ji 35 dar zeytunu donzda dar brine birine dakub ezingi bifroşin. Şandekenun ertiyane teweyin buyur, parlamentoya kurdistani fraksiyona pedekere civil darxızd. Devletin edep taybeti Serhil Bicartı'nın en Kurdistan'ı, Havre'nin kim kırına kursiye en Çara komisyon en Hilbicartı'nın en Kurdistan'ı, hem o kırına zagon en hatın kırın. Devletin ede taybeti Dehat hat ku, o bu misyon akfı çavderge Hilbicartı'nın en Kurdistan'ı bükün. Endam ve hemcümen abilin ya siyasi ve bercevendiyen yeneke melebehtiyar, Jumalpera çavderge ku malpera اگر او چند هوار این خواهد داوی کنگری آینه که دل سر نیرین و هلوستا خواه رشد بونا دی ینه که ببونا دو پرچیان هر وحا مل بغتیار جبو پیوندی نابرا ینه که و پدکه دیار کریه باوریا مام جلال پیوندی ان که و ینه که هستیارن جبروی گر او پیوندی نمینن ستاتویا هرما کردستان جینامینه اندام پولیت بریا پارتیا دموکراتا کردستان حوشیار زیباری دا داخویانی اکر خواه یاسر مدیا جواکی ده گو دادگاه فدرال عراقی پیواجوی سیاسی لعراقی ختمان دیه حوشیار زیباری سر حساب خواهی تیویتری دیار کر پروسیا سیاسی لعراقی بریاوی بریارا دادگاه فدرال یا عراقی نرمال سر ریچا دستوری دیمشیا هر وحا زیباری گو دادگاه فدرال بوی بریارا قصدی یا شش سباتی کو نامزدیاوی حاتبو بتار کرن پیواجوی سیاسی لعراقی ختمان دیه دباجر قامش لیا روزهای کردستانی دنبال هزین آسایی شر و بریا خو اسرو هزین رژیم سوریه ده آرزوی درکت هز آسایی شر روزهای ریا رو بالا فرگاه قامش لوگرتن چه دریا مافین مروانیال سوریه راجهان کج بر دور پیچیا هزین رژیم سوریه، دانی نسر تاخن کردن لحلا ین، اشرف یا وشیخ مقصوده دباجر قامش لوجی آرزوی دنبال هزین آسایی شر و بریا خو اسرو هزین رژیم سوریه ده درکتیه هادیا گرینکو هیزیناسای شه ریا بالا فلګه خامسلو شنو هاتنې رګرتنو د ځانین سر فرنېا البیسال خامسلوې سورې دای ځانینکو هیزیناسای شه روجاوا دورپچاسر فرنېا البیس له همري رجمه سوریه وکی ځخ به کار تینو نو د خاصن حکومت ا سوریې رېبدکو سوتمنی گاز مادن خورندرباسی تخن شیخ مسعودو اشرفيوبن Her vakit tezânin farkı açar ama rejim adar ve halen kontrol eder ne u renadın maden, kuarne gen art derbasi tağın sudu aşlefiye bibin, Her vaha halk evan tağanji işbor akrına dörpeçe peşandan kopeşandan kribun. <Sessizlik> Bernamea Türkiye helbestu hünere yakun moderatoriyat engezar marini de, lise rekranen netteu TV tevre veberin beşler buna İsmail İsmailreşo David Zendini, Sermen Selim El din Xlo Divanekexoşû geşatıdar xsın. Her ve hat bernameye de de Türkiye helbstan had vekirno bir ser ekranin netev TV jizarê hellbesvanan bihönerî hatro kirin. Bernnameya kuşterev bi hezaran kesava hatama şekiririn bişiroeyin binaranre bi coş ber devam kir. Uj bu heta bernameek din xaır hat hosınını bidavi bu.